KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız sadece ağaç sulayarak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Forest Farm arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Dostlar şu anda toplamda siteden 2200 lira tutarında bir ödeme aldık ve ödeme kanıtını da sizlere göstermek istiyorum. Toplu para çekmeyi görüntüleyebiliyorsunuz zaten sağ üst köşede toplamda 2200 lira dediğim gibi ödeme aldık. Şimdi dostlarım ödemelerini zaten aktif bir şekilde yapıyorlar. O konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Sonrasında 200 lira olduğu zaman da anında çekme hakkına sahipsiniz. Benim şu anda 180 lira oldu. 200 lira olduğu zaman tekrardan bir çekim yapacağım. Şimdi dostlarım sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için şu anda hesabımdan çıkacağım ve nasıl kayıt olacağınızı sizlere göstermek istiyorum. Dostlar şimdi ben zaten sitenin içeriğini yani sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikmen karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin dediğim gibi ilk önce kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında cep telefonu numaranıza bir tane doğrulama kodu gelecek dostlarım. O yüzden cep telefonu numaranızı mutlaka doğru girin. Sonrasında aşağıya doğrulama kodunu gireceksiniz ve iki tane de güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için tekrardan kendi hesabıma giriyorum. O yüzden biraz bekleteceğim. Dostlar siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 200 liralık bonus veriyorlar dostlarım. Onu zaten bu fonları dondur kısmında görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında burada alışveriş merkezi var dostlarım. Alışveriş merkezine girdiğiniz zaman iki tane acemi ağacını ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Sonrasında burada farklı farklı ağaç türleri var dostlarım. Mesela 300 liralık bir ağacımız var. Bunun sizlere aylık getirisi %120 ve 30 gün boyunca aktif bir şekilde çalışıyor. Sonrasında 500 liralık bir ağaç var. Bunun da aylık sizlere getirisi %150 oranında kazanç elde edeceksiniz ve çevrim içi günlerde 30 günlüğü yani 30 gün boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Sonrasında 1000 liralık bir ağacımız var dostlarım. Bu da sizlere aylık getirisi %180 oranında kazanç sağlıyor ve yine aynı şekilde 30 gün. Yani dediğim gibi burada farklı farklı ağaçlar var dostlarım. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Zaten dediğim gibi 200 lira sizlere bonus veriyordu. Bu acemi ağacını siz ücretsiz bir şekilde alacaksınız. Sonrasında ana sayfaya geldiğim zaman burada görmüş olduğunuz gibi sizin bir ağacınız var dostlarım. Sonrasında yumruk kısmına bastığınız zaman sizlere günlük 10 tane sulama şeyi veriyor. Bu sağda görmüş olduğunuz gibi kırmızı şey 10 tane hak veriyor. Ve siz bunu 10 kere ücretsiz bir şekilde suladığınız zaman sizlere ağacın üzerinde farklı farklı baloncuklar birikiyor ve bu baloncukların üzerinde farklı tutarlar var. Bunları ücretsiz olarak buradan kazanç elde edeceksiniz. Sonrasında piyango kısmı var dostlarım. Piyango kısmını da çevirmek için 20 lira yüklemeniz gerekiyor. Yani 20 liralık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Sonrasında çarkı çevirme hakkına sahip oluyorsunuz ve çarkın içeriğinde de 100 lira, sonrasında %5'lik bir gelir, 50 lira, 200 lira, 10 lira gibi farklı farklı tutarlar var. Dediğim gibi buradan da çarkı rahatlıkla çevirebilirsiniz. Sonrasında ana sayfaya tekrardan geliyorum.
Sonrasında dostlar sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi davet et kısmı var. Yani sizin referans bağlantınız var. Bu referans bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de %10 oranında komisyon elde ediyorsunuz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Bu arada dostlarım siteye her davet ettiğiniz kullanıcı için sizlere 10 liralık bir fonları dondur kısmında ödül veriyor. Buradan birikim yaparak alışveriş merkezi kısmından ağaç satın alabilirsiniz. Yani o yüzden referansın bayağı bir önemi var dostlarım bu sitede. Onu söyleyeyim. Sonrasında burada şarj etme kısmı var dostlarım. Eğer siteye yatırım yapmak isterseniz de buradan şarj etme kısmına geleceksiniz. Şarj miktarı yani yatırmak istediğiniz tutarı buraya yazacaksınız. Ne kadarlık bir tutar yatırmak istiyorsanız. Sonrasında e-posta adresinizi gireceksiniz ve IBAN kısmına bastığınız zaman, şimdi şarj et kısmına bastığınız zaman otomatikmen yatırım yapabileceksiniz. Sonrasında geri çekilme kısmı da şu şekilde dostlarım. Geri çekilmek istiyorum kısmına tıklayacaksınız. Dediğim gibi minimum ödeme tutarı 200 lira. 200 lira olduğu zaman da anında çekme hakkına sahipsiniz. Sonrasında buraya tutarı yazacaksınız dostlarım. Örnek veriyorum mesela 200 yazacaksınız. Sonrasında buraya para çekme hesabı kısmına sizin IBAN numaranızı girmeniz gerekiyor. Para çekme adı da sizin isim soy isminizi yazdıktan sonrasında ve çekil kısmına bastığınızda otomatikman hesabınıza yansıyacak. Sonrasında burada para çekme süreleri var dostlarım. Onlara da mutlaka dikkat edin. Yani belli saatler arasında yatırım yapıyorlar. Dediğim gibi o saatleri göze alarak çekim talebinde bulunun. Sonrasında burada astım kısmı var dostlarım. Buradan da referanslarınızı görüntüleyebiliyorsunuz detaylı bir şekilde. Ana sayfaya tekrardan geldiğiniz zaman burada müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebilirsiniz. Sonrasında enerji çalmak kısmı var. Burada da dediğim gibi referanslarınız üzerinden enerji alabiliyorsunuz. Sonrasında nasıl oynanır kısmı var dostlarım. Eğer siteyle ilgili anlamadığınız bir kısım olursa da buradan nasıl oynanır kısmından da bilgi edinebilirsiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Bu arada dostlarım kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Kendinize iyi bakın dostlarım. Tekrardan bay bay.